Merhaba sevgili dostlar, arkadaşlar. Ömer Çağrı Yaşar YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir gün görüyorsunuz. Hava masmavi, havada rüzgar bile yok. Çok mükemmel bir gün. Ve yine çok güzel bir ortam. Ne yapacağız biz bugün arkadaşlar? Biz bugün kümesi temizleyeceğiz. Şöyle ekipmanlarımız hazır. Pürmüzümüz var, sularımız var, kovalarımız var, böyle küreğimiz var, fırçamız var derken güzel bir temizlik yapacağız. Evet arkadaşlar, kuşlarımız yavaş yavaş çıkıyor. Güzel bir leğenimizi de bıraktık. Daha doğrusu bir duşakabin altlığımız var, onu bıraktık. Kuşlarımız duş alsın. Gel. Biraz da böyle yaz videosu çekmeyi seviyorum. Çünkü bize güzel hatıra oluyor. Gel kızım gel. Aferin sana. Arkadaşlar burada yaklaşık bir hafta, yani tüm Türkiye genelinde de böyle ama burada biraz daha fazla. Rüzgar çok fazlaydı. Yağmur çok çok fazlaydı. Yani burada böyle rüzgarsız bugün buldum. Şükrediyorum valla. Dedim rüzgarsız bir gün bulmuşken hemen bir dedim kümesi halledeyim. Bu işi de aradan çıkartayım. Çünkü kümesi temizlemem lazım arkadaşlar. Uzun bir süredir kümesi temizlemedim. Ee, kümesi temizleyeceğim. Güzel bir e, temizlik yapacağım. Size temizlik aşamalarını tek tek göstermeyeceğim. Sadece final aşamasını göstereceğim. Bir de birazdan içeriği göstereceğim sizlere. Hani durum nedir ne değildir onu göstereceğim. Bir de önceki videolarımızda yanılmıyorsam bir ya da iki video önce bir tane kuşumuzu atmaca saldırmıştı. Belki hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Ayağı böyle kesilmişti. Biz o kuşumuzu ameliyat ettik. Çok şükür kuşumuzun durumu iyi. Hatta yavru verdi. Yavrusu büyüyor. Şimdi ikinci bir yumurta kovalıyor. Tekrar onu göstereceğim. Şimdi bir gidelim bakalım kuşlarımız ne yapıyor. İhtiyar gel bakayım. Evet arkadaşlar. Hoppa, yeni bir yavrumuz daha dışarı çıkmış. Aferin kızıma. Arkadaşlar kuşlar böyle, çok şükür herhangi bir sıkıntı yok. Çoğu zaten gördüğünüz gibi yavru, yavrularımız çok fazla. Biz bunları dışarı çıkartalım önce. Hadi bakalım gençlik. Şu yavrumuzu bugün uçurmaya başladım. Daha küçük ama uçtu, güzel uçtu. Bakalım sonu nasıl olacak. Hadi sen de bakayım, sen de bakayım. Hadi, hadi, hadi. Evet arkadaşlar, kümesimizin hali bu. Kümeste bahar olduğu için, yağmur, rüzgar, fırtına olduğu için temizlemedim. Görüyorsunuz zaten pisliği, ne kadar pislik var görüyorsunuz. Temizlemedim çünkü baharda temizleseydim kümeste hastalıktan geçmiş olsun diyebilirdik. Evet arkadaşlar görüyorsunuz küme, kuşlar ya yavruda ya yumurtada. Şöyle yavrularımız var yeni. Şunların biraz daha büyüğü var.
Kuşlar ya yavruda ya yumurtada ya da böyle eş kovalıyor, yumurta kovalıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, şurada iki tane yavrumuz var. Şurada bir dişimiz var. Yine şuraya yavrumuz oraya kaçtı. Şöyle görüyorsunuz. Bir tane yavrumuz da burada. Bu hangisinin yavrusu? Arkadaşlar bu İranlarımızın yavrusu. Bakalım bizlere ne vermiş bu sefer, bir bakalım. Şöyle güzel tatlı bir, bir renk vermişler. Oyun kuşlarında şekeri dediğimiz böyle ona benzer bir renk vermişler. Bizim de böyle Zeynep dediğimiz hafif Zeynep falan. Bu bir renk vermiş böyle. Böyle tatlış bir yavru vermişler. Kardeşleri iyi uçtu. İnşallah o da iyi uçar. Bir tane kardeş de şöyle yumurtada. Yine bu da İran erkeğimiz. Şurası benim için çok iyi. Kuşlar bazen geliyor. Şurayı da kapatmışım. Şu delikten hop içeri gidiyorlar. Çünkü Nesim abiden aldığım duman erkek vardı. Duman erkek şu normal kasalarda yapmıyor. Kendisi doğuştan çatıda büyüdüğü için, çatı kuşu olduğu için şöyle aralara gidip çatının uçlarına gidiyordu. Şerefsiz hiçbir yerde yuva yapmadı. Bir tek şöyle yaptım. Bir tek geldi şuraya yuva, yuva yaptı. Buradan da Davut abime çok selam olsun. Şerefsizden de şöyle şuradan da yavru aldım. Gelip buraya geliyor. Buradan hop içeri giriyor. Yine bu erkeğim de böyle. Evet arkadaşlar, atmacanın vurduğu dişimiz, altın dişinin yavruları bunlar. Bir tane duman vermiş, bir tane tatlış bir kelebek vermiş. Gel bakayım yavrularım gel. Şöyle tatlış bir duman vermiş, bir tane de kelebek vermiş. Şöyle. Yani veterinerimiz bize on ay gibi bir süre söyledi. Fakat on ay geçmeden iki üç aylık bir, bir süreçte kuşumuz bayağı bir düzeldi. Görüyorsunuz arkadaşlar, ya yumurta var, ya yavru var, ya da kuşlarımız böyle ot topluyor, yumurtaya gidiyor. Şöyle bir yavrumuz var mesela. Şöyle bir erkeğimiz daha yavru. Karakurk erkeğimiz yavruda. Şöyle bir tane de yavrumuz burada. Bir tanesi de burada yumurtlamış. Bir tane de İranlımız burada. Şöyle şu İranlıyı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine aynısından, onun biraz daha koyu olanından. Yine İranlı bunlar da. Kardeşleri çok çok tatmin etti beni Allah için. Yani hem seri uçuyorlar hem de taklaları çok güzel. Gel yavrum. Şöyle. Bir tane İranlımız da burada arkadaşlar, göstermek istiyorum sizlere. Gel bakayım buraya. Nerede? Burada. Evet arkadaşlar. Şöyle tatlış bir güvercinli bir İran vermiş yine. Yani bunlar yumurtladı. Bunların yumurtalarını ben sürdüm. Çünkü bizim kuşlar zaten burada atmaca alıyor. Bari dedim atmaca alacaksa İranlardan alsın. Şöyle arkadaşlar, dışkı çok fazla. Çünkü ben kaç aydır temizlemedim? Yaklaşık bir yedi aydır temizlemedim. Sık sık temizlediğim zaman sıkıntı oluyor benim için. En azından dedim yavaş yavaş temizleyeyim. Havalar ısındığı zaman temizleyeyim. Tek seferde temizleyeyim. Kasalara karışmayacağım. Çünkü kasalarda görüyorsunuz yavru yumurtalar var. Yuvaları bozulduğu zaman oturmuyorlar. Kasaları bir sonraki aylarda temizleyeceğim. Şu an sadece burayı temizleyeceğim. Arkadaşlar postalarımız ne durumda? Şimdi size biraz postalardan bahsetmek istiyorum. Postalarımız çok iyi durumda. Yavrular çok güzel büyüyor. Şöyle. Bu ikisi de kardeş. Başına şeyle yaşanmış. Kardeşiyle yaşanmış. Ne bizim güzel yoldaşın soyundan.
Arkadaşlar kuşların böyle alanı size... Ha, dişimiz de burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Atmacanın vurduğu, hani size videosunu çektim, kuşumuz ameliyatını gerçekleştirdik. Yani ben Nisan'da geldim, Mayıs gibi ameliyatını gerçekleştirdik. Mayıs'ın ilk haftası gibi ameliyatını yaptık. Şu an çok güzel. Kuşumuz yürüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet de güzel uçuyor, dediğim gibi yavruları da var şu anda. Bu da Azat kardeşimizin altın dişisiydi. Yine tatlış bir hayvanımız. Alanımız çok fazlasıyla geniş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuşlar şuraya gidiyor, şuraya gidiyor. Bayağı bir geziyor. Çok çok güzel bir alan olmuş. Şurada gübre vardı. Biz gübreyi kaldırdık. Belediye ile görüştük. Gübreyi kaldırdık. Ondan sonra kuşlarımız tamamen çok rahatladı. Şöyle de bir duşakabin altlığımız var. Bakın şu an kuşlar geliyor. Hop. Hepsi şimdi birazdan duş alacak. Bunlar bir yandan burada duş alırken ben de kümesi temizleyeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar kuşların böyle keyfi gayet güzel. Ortam gayet güzel. Neşeli kuş da böyle kanat çırpar zaten. Çoğu zaten yavru. Ee, birkaç tane arkadaşa ben kuş verecektim. Yani kuş satacaktım. Fakat fiyatta anlaşamadık. Bazıları çok düşük fiyat söylüyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle bir ortam var. Şu kuşlar için ben bayağı bir biraz çaba sarf ediyorum. İlacı bir yandan, yemi bir yandan. Yani birçok şey bir yandan. Hani kalkıp da bir kuşun da iki yüz üç yüz lira olmaması lazım. Zaten biz Van kuşu için bu aralar çabalıyoruz. Yarışmalar yapıyoruz. Bir şey yapıyoruz ki kuşun fiyatı artsın. Ha, parasını isteyin. Çok parasını isteyin. Sıkıntı yok. bir ise iki deyin, iki ise üç deyin. Ama yeter ki gerçekten o hak, hakka değecek bir kuş olsun yani. Mesela bir liralık kuşa kalkıp da on liralık iste, on lira isterseniz olmaz. Yani o yüzden ne kadar böyle güzel, kaliteli kuş varsa fiyatını isteyin. Sıkıntı yok. Fiyatını isteyin ama kaliteli kuş verin ki o insanlar da sevsin. Ne kadar çok severlerse bizim için çok iyi olur. Çünkü Van kuşu gerçekten hem çok tanıtılır hem de dışarıya çok fazlasıyla gider. Bu da bizim için çok iyi olur. Görüyorsunuz arkadaşlar kuşlar zaten bayağı bir çoğalmış. Ben de azaltmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi düşük de, değerinin bayağı altında bir düşük bir fiyat geliyor. Ben bunu istemiyorum. İstemediğim için de genelde vermiyorum. Çünkü benim bir para ihtiyacım yok. Fakat bunun kuşun değeri yüksek olması lazım. Durum bundan ibaret. Kuşlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar, duş alıyor. Şimdi posta kümesine gidelim. Posta kümesimizde neler var biraz ona bakalım arkadaşlar. Kedi gelmesin, bazen şuradan kedi geliyor, saklanıyor, saldırıyor. Geçenlerde aldı bir tane. Bir tane daha vermeyelim. Hadi arkadaşlar dediğimiz gibi burayı temizleyeceğiz. Posta kümesine karışmayacağız. Posta kümesinde ne var arkadaşlar? Durum nedir? Postalarımızı getirdiğimiz zaman çoğu kanatsızdı. Kanatlarını verdik. Yani şu an çoğu kanatlı. Şöyle Van renginde postalarımız var. Zaten bizim arkadaşımız da e, Van kuşlarını sevdiği için ben Van renginde posta istiyorum dedi. Beyazlar vardı, alacalılar vardı. Şöyle güzel postalar var. Görüyorsunuz sıfır. Bir Van sıfırı. Ne böyle kuşlarımız var. Burada da iki çift e, Van e, kuşumuz var. Bunları çıkartamadım çünkü hem gidip yuvaları dövüşüyorlardı hem de dedim gerek yok. Postalarımız şunlar.
Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz, bir postamız burada yumurtada. Bir tanesi burada yavruda. Şurada yavruda var. Şurada yumurtada var. Şurada bir tanesi yavruda var. Mesela postalarımızın büyüklüğü iki tane yavrumuz. Şöyle. Bu yine Van. Burada baktırıyoruz. Bir tane postamız da burada. Bir tane postamız var. Yine o köşede bir tane postamız var. Arkadaşlar bu postamız Trabzon'dan geldi. Bu postamızın ismi Trabzonlu. Arkadaşımız bunu Trabzon'a sattı. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli kilometreden geldi. Maçka Dağı'nı geçti. Zigana'yı geçti. Yani o şekilde geldi. Yavru bakımı konusunda da çok iyi. Hayatta yavrusuna yaklaştırmaz. Sıra bir tane postamızın baktığı bir yavrumuz da burada. Buna İran baktırmıştım ben. Gayet de güzel bakıyor. Az önce baktığınız İran'ın kardeşi bu. Şöyle bir tane burada. Şöyle de burada. Yani postalarımız gerçekten yavruya çok güzel bakıyor. Buraya ben pek fazla karışmıyorum. yedi yirmi dört çıkarttığım zaman sabah geliyorum açıyorum. Akşama kadar burada kalıyorlar. Yerleri bu. Görüyorsunuz. Gayet de güzel. Postalarımız da güzel, sağlam. Şöyle iki tane yavrumuz var. Bu iki tane yavrumuz da şu Aytekin abiden getirdiğimiz erkeğin yavruları. Biraz zayıf kaldılar. Yanık kaldılar. Çıkartmadım bunları. Burada kalsınlar. Sadece şu iki yavrumuz var. Aytekin abinin erkeği var. Bir de onun yavrusu var. Arka tepe eşi var. Şu dumanımız var. Şu dumanımız var. Bir de bir tane dişimiz var arkadaşlar. Şu dişimiz var. Bu dişi de kuşlar dövüyordu orada. Ben de e, dövmesin diye buraya getirdim. Burada biraz dinlensin. Sonra tekrar diğer tarafa alacağız. Gördüğünüz gibi postalarımız gayet güzel yapılı, sağlam. Şöyle altlarında yavru var mesela, gösterelim. Gayet de güzel bakıyorlar, büyütüyorlar. Bakın arkadaşlar. Sağlam kuşlar ya. Kuşları gerçekten sevmeye başladım. Belki ileride bunlardan da yavru alırım. Test aşaması yaparız. Van'dan salarız, Erzurum'dan salarız, Trabzon'dan salarız. Bakalım hangisi geliyor. Şu kuşumuz dediğim gibi Trabzon'dan geldi. O, bu onun yavrusu. Şu kırmızı da yine Trabzon'dan geldi. Hüseyin abiden gelen Trabzonlar. Onlar da yine soyu belli olan kuşlarımızdan. Eğer olursa onlardan da yavru alırız. Kendimize yarışırız. Belki posta yarışlarına katılırız. Ama şu anlık Van bakmaları bizim için daha kafi. Şöyle de çok güzel kırmızı bir renk var. Severim. Yani postada da yine Van kuşuna ait olan renklerden var. Mesela şöyle boz var. Beyaz bir tane var. Sıfırlı olanımız var. Yine boz var. Anneleri orada. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Sıfırlı postamız var. Seviyoruz kendisini. Kuşlarda durum ne? Arkadaşlar kuşlarda durum çok güzel. Çok sıkıntı yok. Herhangi bir şey de yok. Buğdayımız zaten biz dediğimiz gibi aylık alıyoruz, bir şey yıllık alıyoruz, veriyoruz kuşlara. Yıllık iki ton alıyorum. iki ton bana yaklaşık bir buçuk sene yetiyor. Bir sonraki Ağustos ayında bir, bir ton alıyorum ya da beş yüz kilo falan alıyorum. Tamamladığım zaman beni o kış fazlasıyla geçiriyor. Şu an kuşlarımız böyle güzel. Bunlar güzel bir duş alsınlar, güzel bir etrafta takılsınlar. Ben de bir yandan kümesi temizleyeyim. Yine kümesin son halini size paylaşırım arkadaşlar.
Dostlar şimdi ne yaptık? Şimdi getirdik. Petrole getirdik ızgaralarımızı. Şöyle tazikli su vardı. Güzel bir tazikli suyla bunları yıkadık. Gördüğünüz gibi mis gibi. Yani bunlarla pek fazla hiç uğraşmama gerek kalmadı. on beş dakika yaklaşık bir süre içerisinde bunları güzelce hallettik gördüğünüz. Izgaralarımız tertemiz. Ne yaptık? Alta kireç döktük. Şimdi götürüp ızgaralarımızı sereceğiz. Izgaraları serdikten sonra biraz daha dışarıda kuşlarımız kalacak. Maksat kireç kuruması için. Sonra tekrar bırakacağız. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şöyle ızgaralarımız tertemiz oldu. Mis gibi. Aynen öyle. Bakın çok güzel. Izgaraların temiz olması iyidir. Çünkü eski e, eğer ki kümesi temizlediğiniz zaman hastalık kalkıyor ya. O ızgaraları temizlemezseniz o kuşlar ayaklarını her sürdüğü zaman tekrar hastalanma ihtimalleri var. En azından böyle güzelce ızgaralarımızı temizleyerek güzel bir sisteme sokacağız şimdi. Gidelim kümesten devam edelim tekrardan. Sevgili dostlar saat dört. İşimiz bitti. Saat on ikide başladık. dörtte bitirdik. Yalnız ben de bittim. Pertim çıktı daha. Arkadaşlar hallettik kümesi. Evet. Kümesimizin düzeni böyle gördünüz. Biraz daha sakinleşmiş. Oğlum siz niye kavga ediyorsunuz Allah aşkına? üç tane yuva boş gidiyorsunuz. Boş boş kavga ediyorsunuz ya. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz kasaları çıkartmadık fakat yerleri böyle güzelce bir temizledik. Bakın. Alta da güzelce bir kireç döktük. Islak kireç döktük. Şöyle güzel bir sistem yaptık. Karşı kasaları da falan temizledik gördüğünüz güzelce. İçerisi mis gibi şu an kireç kokuyor. Çok iyi. Bütün hastalıkları öldürür. Şu an bizim için çok çok güzel oldu. Ne yapacağız? Da bırakacağız. Burası bir saat daha hava alacak. beş beş buçuğa kadar buradayız biz zaten. Hava alsın biraz burası. Maksat havasızlık çekmesin kuşlar. Sonra kapatacağız, gideceğiz. Bu kadar arkadaşlar. Biz böyle yorulduk bayağı bir ama değdi. Ama ne güzel siz de dövüşün anasını satayım. üç tane yuva boş gidip dövüşüyorsunuz ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Bizde durum bu. Biz bittik. Postaların kümesini yapmadım. Çünkü postaların kümesi kalacak. Onu yaparsam daha bugün var ya pertim tam çıkar. Hiç gerek yok. Onu da bir sonraki hafta sonu cumartesi ya da pazar güzel bir şekilde hallederiz. Şu zaten görüyorsunuz yavrular. Lan yere mi düşmüşsün sen? Annenin peşine yere düşmüş. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine böyle bir temizlik videosu çektik. Kuşlardan biraz böyle haber verdik sizlere. Çok şükür şu an hava iyi. Kuşlar da iyi. Hastalık yok kuşlarda. Biraz dikkat ediyoruz. Bir ürün var zaten. Birazdan bir sonraki videomuzda o üründen de size bahsedeceğim. Güzel bir ürün böyle. Magnezyum. Öyle arkadaşlar. İnşallah sonraki videoda tekrar sizle görüşürüz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.